Halay çekiyoruz, tamam mı? Hepsi belki yorgunluktan dolayı uzak yoldan Diyarbakır, Batman, Mardin, İzmir, Adana, neresini söyleyeyim artık size. Herkes oradan gelmişler. Ben baktım ki benim yanımda 5 tane arkadaş vardı. Ya biz dedik ki gel biz bu flamalarımızı bırakalım şeye gidelim. Bu bizim HDP'nin korteji, tren garının oradaki korteje gidelim. Bak bizim gençler orada halay çekiyor. Orada büyük bir coşku var. Orada bir tane erkek arkadaşımız kendi bir lavabo ihtiyacını gidermesi için onu beklemek zorunda. O lavabo ihtiyacını giderdi, biz arkamızı döndük. İlk patlamayı duyduk. İlk patlama öyle bir sarsıntı bir patlamaydı ki insanlar orada birbirinin üzerine düştüler. 3 tane kortej vardı. Ortası köprünün altında bir kortej vardı. Orası Ankara insanlar böyle farklı bir sol örgütten gelen arkadaşlar vardı. İlk patlamada oradaki tertip komitesi kimseyi fazla sağduyuya çağırdı. Kimse orada birbirini ezmesin de, kimse orada birbirinin yani üzerine ezdirmesin diye herkes orada sağduyulu bir şekilde yürüyüşüne devam etti. Arada 6 saniye geçti, ikinci bir büyük bir patlama patladı. O da zaten canlı bombaydı. Ya düşünsenize öyle bir hava, öyle bir alev topuyla patladı ki yukarıda dersin ki ya belki telefonlar mı uçuştu, bayrak flamaları mı uçuştu? Yok ya, insanlar parçaları uçuştu ya.
Ya.
İnsanların kemikleri uçuştu.
Allah kabul etmesin.
Onu beklemeden bizim üzerimize gaz bombaları sıkmaya başladılar. Onun esnasında silah sesleri gelmeye başladılar. Herkes bir tarafa kaçışmaya başladı. Biz orada ölenlerin yanına gittik. Çoğu nefes alıp veren arkadaşlarımız da vardı. Yine nefes alıp verebiliyordu. Ama onlar o gaz bombaları sıkmasından dolayı herkes bir kargaşayla kaçmak zorunda kaldılar. Ve biz tekrar oraya geldik. Ve biz tekrar oraya geldiğimizde o biz nabzına baktığımız arkadaşlar var ya, hepsi şehit oldu. Bakın hepsi şehit oldu. O küçük Veysel vardı ya. Bak babasıyla böyle el ele tutuşmuşlardı. Bak böyle el ele tutuşmuşlardı. O Veysel'in cansız, o Veysel'in cansız bedeni vardı. Ya tamam. Ya keşke ben belki dersiniz ki belki o zamanki psikolojikten dolayı keşke benim canımı alsaydı, o Veysel'in canını almasaydı ya. Ben yine okulumu bitirmişim. Veysel daha okulunu bitirmemiş. Veysel daha okula gidecekti. Ya niye? Ya keşke bir 10 saniye bekleseydin beni de biz de gelseydik orada bizi de öldürseydin ya. Veysel'i öldürmeseydiniz. Ya Veysel'den ne istedik? Tamam bizler artık alışırız. Bizler artık Gençtir, yaşlıdır, öldüğü zaman bizler artık ne bileyim alışmışız. Ama küçük çocukların alışmışsa artık yani nefsimiz yetmiyor. Artık sabrımız yetmiyor. Gerçekten artık küçük çocukların, ya küçük çocuklardan elini çek, tamam bak insanların ölümünden belki zevk alıyorsun. Tamam, şu küçük çocuklardan elinizi çekin. Ya tamam belki kanla besleniyorsunuz, kanla doymak istiyorsunuz. Ya bak burada hepimiz gelin bizi öldürün ya. Ufak çocukları öldürmeyin. Bırak ya, onlar bizim geleceğimizdir ya. Onlar bizim geleceğimizdir. Sen o 7 yaşındaki Cemile'den neyin terörist olduğunu bekliyorsun? Bak bugün az önce Sur'da yine 9 yaşında Helin Şen diye bir genç çocuk katletti ya. 3 kurşunla katletti ya. Küçük çocuklardan ne istiyorsun ya? Bu kadar mı senin korkulu rüyan olacak ya? Bu kadar mı senin korkulu rüyan olacak? Senin korkulu rüyanlar işte bak bunlardır. Böyle 25-30 yaşındaki insanlardır. O küçük çocuktan ne istiyorsun sen ya? Yeter artık ya. Nalet gelsin, ne diyeyim?
El şehit kuyunate namine.
El şehit kuyunate.